Kim o?
Housekeeping. Çok pardon, kapıda kart asılı değildi de.
Daha sonra lütfen.
Tamam.
Ne durumdasın Serra?
Bir odam kaldı.
Benim de iki. Bu arada fazla şampuan var mı?
Var var, vereyim.
Tamam anladım. O zaman online yapsınlar toplantılarını.
Şunları koyar mısın hayatım?
İş işte konuşulur. Hiç hoşlanmıyorum evde iş konuşulmasından. Şu hale bak. Bir saattir elinde telefon hala dolaşıyor.
Babam da bayılmıyordur herhalde. Yani o kadar önemli olmasa kapatırdı.
Nilcim, önemsiz de olsa küçük detaylar işle ilgili olunca çok önemli oluyor baban için. Mesela ben çok bozuluyorum. Benim bir derdim olsa benimle böyle uzun uzun hiç konuşmaz. Hemen kestirip atar.
Hadi hayatım, geç kalıyoruz, çıkalım.
Çıkalım canım.
Tamam hadi gidin siz. Geç kaldınız. Doktor çıkışı haber ver, tamam mı?
Tamam babacığım, merak etme, haber vereceğim.
Görüşürüz.
İyi günler.
Ne doktoruna gidiyorlar?
Tüp bebek için.
Aa. Yani kaçıncı denemeleri bu, olmuyor işte çocukları. Niye hala bu kadar ısrar ediyorlar ki ben anlamıyorum. Ömürleri doktor doktor dolaşmakla geçiyor.
Anne baba olmaktan daha güzel bir duygu var mı? Sonuna kadar deneyecekler tabii.